Ve tabii ki otuz dört şehidimiz var ve kalkışmanın başladığı ve hainlerin süngüsünün düştüğü on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'ndeki müze bu yılda ziyaretçi akınına uğradı. Hafıza on beş Temmuz Müzesi o geceyi unutturmamak adına pek çok özel eşyaya ev sahipliği yapıyor.
Biz de o esnada tam köprüden geçiyorduk. sekiz yıl geçmesine rağmen hala bugünkü gibi yaşıyoruz.
Aynı şuur, aynı gönül coşkusu, aynı şey içimizde, aynısı duruyor oğlum. Allah bir daha o günleri yaşatmasın.
Şehitlerin ayakkabıları, o hain darbe girişiminde bombalanan araçlar, Şehit Ömer Halisdemir'in beresi ve bıçağı, daha niceleriyle birlikte Hafıza on beş Temmuz Müzesi yine ziyaretçi akınına uğradı.
Gişelerin orada yaralandım. Cumhurbaşkanımızın sokağa çıkın davetiyle çıktık hemen. Ümraniye'de oturuyordum. Ümraniye'den hızlı bir şekilde yürüyerek Kısıklı, Kısıklı'nın üzerinden otobüslerinden atlayarak köprüye kadar geldik. Ben ilk vurulanlardanım.
FETÖ'cü hainlerin genç yaşlı kadın erkek demeden ateş açtıkları o gecede silinemez izler Hafıza on beş Temmuz Müzesi'nde sergileniyor. Hafıza on beş Temmuz Müzesi'nin hemen girişinde o geceyi unutturmamak ve izlerinin asla silinmemesi için işte bu araç bulunuyor. Araç Ankara'da Genelkurmay Başkanlığı'nın önünde bombalandı ve pek çok hasar alan araçtan biri.
Zaten şurayı görünce gözlerim dolmaya başladı. O otomobil mesela, otomobilin ezilmesi, o kadar insan o tankın önüne gelip ezilmesi.
Nereyi? O gece hiç unutulmasın diye sinevizyon gösterileriyle ziyaretçilerin hafızasına kazınıyor.
Biz bu on beş Temmuz gecesini unutursak bizim sonumuz hüsran olacaktır. Bunlardan ders alıp bir daha böyle olaylara karşı temkinli olmak zorundayız.
O gece vatanı hainlere teslim etmemek için yüz binlerce kişi sokaklara çıkmıştı ve iki yüz elli bir şehit vermiştik. İşte o günden kalan şehitlerin ayakkabıları bunlar. iki yüz elli bir şehidin kalan ayakkabıları da yine bu müzede sergileniyor.
O gün e, insanlarımız öyle bir e, direniş gösterdi ki bu ülkede artık e, bu direnişin karşısında hiçbir zaman darbenin yapılmayacağını herkese göstermiş olduk.
Benim oturduğum evden o F on altılar geçti. Olduğu gibi zaten bir, çok kötü bir şey o sönükleri açıp o korkuyu yaşamak.
Çocuklarımız yani koruma altına alındı en azından. İyi ki Türkiye'miz var. İyi ki ay yıldızı bayrağımız sallanıyor.